Evet, sonunda buraya da gelebildik. Şimdi .NET Core hatırlamıyorum. 3 .NET Core 3.0 ile beraber Windows Form ve sanırım WPF formlarına da destek gelmişti ama sadece Windows'ta çalışıyordu. Peki neden durduk yerde buna destek geldi? Şöyle söyleyeyim. .NET Core normal .NET Framework'ten çok çok daha hızlı. Diyelim ki elinizde bir .NET'te yapılmış bir Windows uygulaması varsa ve bu Windows Form ve WPF ile yapılmışsa o zaman uygulamanız durduk yerde daha hızlı çalışacaktır. Sadece .NET Core kullanarak. Pekala, ben bunu nasıl kuracağım? Mesela şuradan Add New Project diyeyim. Bir dakika. Açılıyor bilgisayarımda. Winform biraz yavaş nedense. Aslında şu kenarda görebildiyseniz şu kenarda var. Sırf bunu göstereyim. Bak mesela iki tane şey var. .NET Framework ve .NET Core. Siz buradan .NET Core'u seçip adını yazıp create deyip devam edeceksiniz. Şimdi ben formu açtım. Bu bir form. İşte yanında toolbox'lar normal şekilde çıkıyor. Bildiğiniz Windows Form. Çift tıkladığımda form adı, form 1 adı, form 1 alt load çıkıyor. Ve bu formda bir sender ve event argument ile birlikte geliyor. Pekala, ben burada ne yapıyorum? Şimdi şöyle düşündüm ben. Bir satranç tahtası düşündüm. Bu satranç tahtasını nasıl oluşturabilirim? Butonlardan oluşturabilirim. Butonlarla beraber bunları bir şekilde siyah beyaz diye göstermem lazım. Aynı zamanda dama tahtası oluyor değil mi? Satranç tahtası, evet. Button Generator oluşturdum. Button Generator için şöyle söyleyeyim. Şunlar constant. Şu taraf. 8'e 8'lik bir tablo oluşturmam lazım. 8'e 8'lik bir tablo oluşturuyorum butonlardan. Ve yükseklik ve yukarıdan ne kadar pay bıraktığımı ve yandan ne kadar pay bıraktığımı söylüyorum. Butonların yükseklikleri, genişlikleri burada. Şimdi buradan Şu en içteki döngü butonları soldan, size göre sağdan olacaktır. Bir taraftan bir tarafa doğru yatay düzlemde hareket ettirir duruyor. Ondan sonra diğerini daha sonraki satıra da üstteki döngü geçmemizi sağlıyor. E, buton butonları oluşturdum fakat butonlar burada başlatılmadı, her bir butonun içi. Bu sadece bir dizi öğesi. Dizilerin her birinin içinin de döngü içine başlatılması lazım. Döngülerin içini başlatıyoruz. Hep bütün butonların şey özellikleri aynı olacak. Bu arada ben bunu bir çalıştırayım. Bir dakika, window capture. Evet. Şunu da şöyle getirdim. Gördüğünüz üzere bir dama tahtasına benziyor. Şöyle şey yaparsam her bir buton ve dama tahtası ya da satranç tahtası da diyebilirsiniz. Şu anlık resize'larla vesaire uğraşmadım. Sadece neler yapabiliyoruz onu gösteriyorum. Şunu kaldırayım. OBS'ten. Tamam. Daha sonra bir yatay düzlemde hareket ettiriyordum ya. İşte yatay düzleme doğru e, yatay düzlemde hareket ettirdiğim konumunu söylüyorum. Yatay düzlemdeki konumu ve dikey düzlemdeki konumu söylüyorum ve her seferinde de şunu arttırarak gidiyorum. Width yani 50, 50 kadar arttırıyorum. Butonlar üst üste binebilir. O zaman ben de 50 kat genişlik kadar sola kaydıracağım. Aşağıya da yükseklik kadar kaydıracağım. E, eğer ki mesela ikiye bölünebiliyorsa, mesela ilk buton için söyleyeyim. 0 0 0'a bölünebiliyorsa 0 eşittir 0. 2'ye bölünüp bölünmediğini kontrol ediyorum ve siyah oluyor. Mesela bir sonraki blok için söyleyeyim. O da 1 oluyor. False. Sonra karenin rengi beyaz. Ve butonları kontrollere ekliyorum. Normalde this'e ihtiyaç yok ama bu belli olsun diye. Yani bu benim yazdığım bir kontrol değil. Bu sınıfa ait bir kontrol. Nereden geldiği belli olsun diye this'i yazdım. This zorunlu değilmiş artık C Sharp'ta. Artık. Hani eski şeylerde bilmiyorum. Sonra e, işte aşağı kaydırıyorum ve daha sonra satırı başa çekiyorum ki baştan tekrar saysın. Yoksa mesela şöyle söyleyeyim.
Bekleyin. Size açacağım bunu. Oradaki sıfır çok önemli. Umarım anlatabilmişimdir oraya neden sıfır koyduğumu. Bunların her biri bir buton. Evet. Bu kadar. Bundan sonra neler yaparım? Valla hani ADO.NET veya diğer şeyleri gösterebilmek için Entity Framework ve diğer şeyleri gösterebilmek için anladığım kadarıyla LINQ ve daha e, onun daha başka şeyler daha var. Onları da göstermem lazım. Mesela generic var, delegate'ler var. E, temel şeyler ama onları da gösterebilirim. Mesela şey seal, abstract, visual ve diğer şeyler. Ha, interface en önemlisi. Bunları da göstereceğim. Görüşmek üzere.